Arkadaşlar, Adopt Me'ye Robo Dog geliyor. Dediğim gibi e, Christmas güncellemesinden önce araba güncelleme ge- e, dediğim gibi değil aslında ama araba güncelleme gelecek sanırım. Ve arkadaşlar, petin tasarımı şöyle bir şey. Bir inceleyelim. Bu diğer köpeklerden biraz farklı bir şey gördüğünüz gibi. Bunun animasyonları böyle böyle şey e, Legendary olur diyorum ben. Animasyonları da e, böyle şuradan kanatları çıkabilir, böyle uçabilir ve yere atlayabilir. Böyle değişik animasyonları gelebilir ve çok güzel bir pet. Arkadaşlar, büyük ihtimalle bu peti alacağım. Bu Adopt Me resmi hesabından açıklandı sanırım. Ben de gördüm, direkt videosunu çekmek istedim. Bayağı tatlış bir pet. Şunun tipine bakın. Hep bir köpek getiriyor ama Kerberus da bir köpek de bu da bir köpek. Christmas güncellemesi de değil ama ne zaman geleceğini bilmiyorum bu güncellemenin. Arkadaşlar, sanırım bu güncelleme aralığın birinde gelecek. Bir hafta sonra bu güncelleme gelecek. Arkadaşlar ve e, ondan bir iki hafta sonra da Christmas temasını göreceğiz ve yeni Christmas petleri gelecek. Bence öyle olacağını düşünüyorum. Mesela ilk önce Dino güncellemesi gelmişti. Dinozor güncellemesi gelmişti. Sonra bir anda bir tema geldi. O temadan sonra da Halloween güncellemesi geldi. Ben de bence de yine öyle bir şey olur. Dur, yapamadım. Bence de yine öyle bir şey olur. Bence öyle bir şey olursa iyi olur. İki hafta sonra Christmas güncellemesiyle ve bir hafta sonra da bu güncellemeyle birlikte olacağımızı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.